Oğlum yine nereye geldik ya? Korkunç pizzacı ya. Oğlum niye herkes gülüyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çocuk gel bakayım, açayım kapıyı. Lan çocuğu dışarı kilitlediler, bizi içeri kilitlediler oğlum. Çocuk dışarıda kaldı lan salak. Çocuk dışarıda kaldı. Yerlerde pizzalar var, yiyelim bari, aç kalmayalım. Oğlum pizzaları bile yedirtmiyor. Burada ne var böyle, kan işaretleri falan var, nereden çıkacağız? Şu küreği alayım da fırıncının kafasına fırıncı küreğiyle vurayım. Bu ne oğlum?
Sakin ol.
Oğlum turn back now. Geri dön git diyor. Şuradan pizza alıp gidelim valla. Bak çıkış kapısını kapatmışlar. Neyse şuradan mı çıkıyoruz bakalım, bir tıklayalım. Oğlum burası çıkış yeri değil. Buraya niye aşağı iniyoruz? Allah'ım Allah'ım çok korkuyorum. Allah'ım Allah'ım çok korkuyorum. Kurtarın beni, kurtarın beni. Kurtarın beni, Allah belasını versin ya böyle bir yerin. Lan burada çocuklar da ne yapıyorlar? Kafa giriyorum, şaka kemiğinden girmiş. Ölüm görüyorum Allah. Koş bakalım oğlum, koş bakalım, gebereceğiz vallahi, kafamıza kafa atıyorlar. Geri git. O burada diyor. Kim oğlum o? Kim lan? Kim lan? Kimse gelsin bize bir görüşek ya. Oğlum çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kim gelecek? Lan. Can you see you? I can see you. Seni görüyormuş. Pizzaları takip edelim bari. Manyak kim gülüyor? Oğlum arkada ne lan o, ne lan öyle oğlum? Köy kebapçı pizzacı geliyor, kaç lan kaç. Lan pizzacı dedemiz geldi. Yakalayacak. Vallahi aha şurada delikten. Hii, onu deliğe düşüreyim dedim, düşüremedim ya. Bizi ıstırdı ya. O ne oğlum öyle? Neyse şimdi o deliğe düşmüyormuş arkadaşlar. Hemen biz koşa koşa onu yakalayacağız. Arkadan mı geliyor? Nereden geliyor bu? Neredesin? Oğlum <laughs> nereden geldi bir anda arkama ışınlandı. Elleri vallahi bizi hamur gibi açacak. Kaç lan kaç. Kaç oğlum kaç, bizi hamur gibi açacak. Anam atla aşağı. <laughs> Ya oğlum yine iğrenç bir yere getirdin bizi ya. Atla bak. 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 Noob. Arkadaşlar noob olduk iyice ya. Roblox oynamayı oynamayı unuttuk valla. Atla bakalım, atla bakalım. Atla oğlum, aferin oğlum. Çok güzel gidiyorsun atla. Merhaba çocuk adam, ne yapıyorsun? Düşeceksin, dikkat et. Hadi böyle şuradan gidelim. Hop. Vallahi dikkat etmemiz lazım. Borular bir patlarsa var ya aşağı direkt pat diye düşeceğiz. Şuradan sonra yemin ediyorum şu iğrenç kokunun içinde geberip boğulup gideceğiz. Tırman bakalım, tırman oğlum, tırman oğlum. Hızlı oğlum, hızlı. Bu ne, bu ne sesi? Kızım ne yapıyorsun sen? Oğlum bu nasıl bir ayna ya? Yok bu karşı tuvalette mi? Merhaba.
Akıllı olun oğlum.
Kebapçı.
Akıllı olun bak, adamı delirtmeyin ha.
Kız, şşt kız, bak buraya.
Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha.
Sana diyorum evet. Bak. Sarı kafa. Hii, kız yere düştü. Bayıldı korkudan. Kalk kız kalk. Aferin koş. Koş. Lan bunları duvara yapıştırmış örümcek misin sen? Sen kebapçı mısın, pizzacı mısın, necisin? Sakın bunu... Hii, örümcek kebapçı. Allah.
Akıl sağlığını kaybet.
Ne kadar kötü bir yere geldiysek arkadaşlar. Örümcek kebapçı bile var ya. Lan yine geldi. Ne bu? Biz ne kadar noob olmuşuz ya. Arkadaşlar örümcek kebapçı gelmiş. Biz ne kadar da noob olmuşuz ya. Şuradan bir geçelim. Şuradan bir geçelim. Vallahi aha, şuradan da şöyle atladık mı kurtulduk demektir. Aha vallahi kurtuldum. Burası neresi? Burası A gibi duruyor. Aşağı düştük lan, mağarasına indik. Lan kapotman ne yapıyorsun burada?
Abicim git kendini yakma valla.
Oğlum bu çok korkmuş. Altına sıçmış burada ya. Oradan koşuya kaçmış ya. Oğlum altına da sıçılmaz ki. Neyse arkadaşlar şuradan bir geçelim. Taşlara mı basacağız? O taşlara basmayacakmışız. Ben sadece oradan basarak kaçacağız sanıyordum. Onlara dokunmayacağız. Dokunmadan şöyle atladık. Ha bir de şöyle atladık. Ha bir de şuradan atladık. <laughs> Kurtulduk. Neyse. Oğlum burası neresi lan? Kebapçı diye geldik. Etrafı açtık, karnımızı doyuracaktık. Bir pizza yemeden gittik vallahi pizzacı diye. Bir daha da pizzacıya gitmem, kebapçıya giderim arkadaşlar. En sevdiğiniz yemek lahmacun mu? Yorumlarda yazmayı. Hop. İyi, ayağımızı kırdık ama ölmedik. En sevdiğiniz yemek lahmacun mu? Yorumlara yazmayı unutmayın diyecektim arkadaşlar. Ben çok severim lahmacunu. Hop, buradan atlayalım. Oh düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Vallahi. Anam çok korkuyorum. Oğlum Matrix'teki Neo gibiyim. Üstünden çok kırılsa kırılacak vallahi ötüyor. Vallahi ötüyor. Aha. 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 Yukarı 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 yazıyor. Oğlum niye yukarı? Gebereceğiz mi? Ne oluyor? Mario, Super Mario gibi zıplıyoruz boruların üstünden yukarı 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 bakalım, yukarı çıkalım bakalım ne bulur. Vallahi düşüyorduk, aşağı düşüyorduk, yukarı çıkacağız diye. Lan dikkat etsene okuz. Ya bak burada aha, bu sefer lavaboyu temizledim. Oğlum bu öğretmenin kaçtığı yerin aynısından değil mi? Ne diyor? Get to vent. Havalandırmaya git. Oğlum yine mi kebapçı, neredesin? Neredesin? Manyak pizzacı olan masaya çıkma. Masadan geldi ya. Bıyıklara bak ya. Nasıl bir şefsin sen ya? Öyle bıyık mı olur? Arkadaşlar masalara ezip gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Aha kebapçı geliyor, gel bakayım. Bir zıplıyor manyak. Şuradan şöyle geldik mi? Lan senden nasıl kurtulacağız? Dişlere bak, dişlere arkadaşlar. Dişler köpek balığı gibi sivri. Balina gibi güçlü bir adam ya. Bu ne biçim bir adam. Şöyle bir döndük. Durma gelmeye. Aha vallahi doğru yerdeyiz. La bir de zıpladı. Vallahi yakaladık. Alçam tutacaktı bizi. Pizza yapacaktı. Hamur diye açacaktı bizi. Vallahi billahi. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Hop buradan böyle. Hop hop. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Vallahi bir abone, bir like'ınızı alırım. Bir abone olmanızı alırım. Atla bakalım, atla oğlum. Vallahi ölüyorduk. Atla buradan atla. Bir de buradan atla. Bir de buradan atla. Oh kurtulduk kurtulduk. Allah'ım aşağı atladım. Ne yapmış lan burada? Bunlara boğmuş. Fende crowbar bir şey bulacağız. Levye bulacağız bunları. Vallahi biz bunu öldürmek istemiyoruz. Bir tane levye var lan, levyeyi.
Nerede levyem? Nerede levyem? Maymun, maymun. Ne yapıyorsun? Kafama tek atıyorsun. Ne biçim maymunsun? Aç kapıyı. Dur. Oh oğlum var ya, biz çok iyi işi biliyoruz ha. Çat, nasıl açtım kapıyı. Half-Life'daki Mick Gordon abim gibiyim. Çık bakalım ayı. Kaç kat yukarı çıkacağız, kafamıza bir şey atlamasın. Neyse levyemiz var, kafasına vururuz. <laughs> Şu sırada bir dans edelim. Merhaba, merhaba Türkiye. Merhaba takipçilerim. Hemen arkadaşlar en üst kata çıkacağız. Oğlum asansör aşağı düşecek gibime geliyor da hadi hayırlısı. Vallahi çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. O ne öyle? Mutfak. Oğlum bu nasıl bir kebapçı ya? Lan kebapçı kebap olduk. Şişe geçirdiler. Vallahi şişe geçirdiler. Vallahi. Bak şişe yine geçtik. Nasıl çıkacağız buradan ya? Şiş olduk. Oğlum buradan nasıl çıkacağız? Dur bakayım. İn bakayım. <laughs> Noob. Çık çık çık. Koş koş koş. Koş lan koş koş koş. Uf, vallahi şiş olduk, kebap olduk. Adana dürüm olduk. Aklımıza gel. Bu ne lan, et. Lan bu insan etiymiş, kaç oğlum kaç. Aşağı düşersek kıyma olacağız. Bu sefer kıyma olacağız. Kıyma olmayak. Bari kıyma olmayak. Şiş olduk, her şey olduk. Kıyma olmayak. Yardım et bana. Sen kimsin oğlum? Nasıl yardım edek sana? Neyse şuradan gidelim. Lan Allah kıyma olduk diyelim. Bin parçaya böldük. Bir milyon parçaya böldü bizi. Oğlum adamın kafaları. Lan kafam oyuncak kafası çarptı. Oyuncak kafası değil. Çocuk kafası. Zıpla. Oğlum kafamızda çocuk kafası atıyorlar. Dikkat etmemiz lazım. Allah Allah. Yine kıyma oldum. Yine kıyma oldum. Yine kıyma oldum. Bu sefer geçiyorum arkadaşlar. Hemen buradan kaçtım. Zıpla bakayım. Zıpla. Bu sefer kız gönderdiler. Kızları göndermişler, kesmişler. Oğlum kız bana kafa atıyordu ya. Ölü kafa atıyor ya. Manyak bir düzene kurmuş sapık. Kebapçı. Vallahi götürüyordu. Vallahi götürüyordu bizi. Oh, az kalsın düşeceğim sandım. Nereye doğru gittiğimde bir anlasak. Heh, şöyle kurtulduk, oh be, ne kadar manyak psikopat bir yerdeyiz ya. Doom this way. Doom this way. Kıyamet bu tarafta. Bakalım neredeymiş, atlayalım şunun içine bakalım. Kıyamet burada. İn bakayım, in bakayım. Oğlum nereye iniyoruz? Nereye iniyoruz vallahi. Çok korktum, kafese girdim. Bülbül altın kafese de koysalar yine bülbüldür arkadaşlar. Bakalım neyin üstüne atlayacağız. Buradan kesin alttan bir şey geçecek kafasına.
Ne? Heh, geri geldim buraya bakın. Hemen buradan bir koşalım. Burada cehennem var. Atla bakalım cehennem nasıl bir yermiş. Atla bakalım. Atla bakalım. Bizi bir cehenneme götür. Bizi bir cehenneme götür. Aha karşıya atlayacakmışız ya. Yanlış görmemişiz ya. Aç kapıyı. Aha geldik arkadaşlar. Cehennem burasıymış. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım oğlum. Cehennemde yolculuk yapalım. Kebapçının cehennemi, kebapçının fırını demek ki cehennemin ateşiyle yanıyor. Böyle bir kebapçı mı olur ya? Allah belasını versin böyle bir adamın ya. Oğlum şu bak. Merdiven bile adam cimrilikten koymamış ya. Tırman bakayım. Şu çubuktan geçecek. Tırman bakayım. Bu yoldan diyor. Bu yoldan git de geber diyor. Gör diyor. Geber diyor. Bak nasıl böyle geberiyorsun. İşte böyle geberiyorsun. O ne kadar kötü bir yol ya. Ben şuradan şöyle oy, güzel yerden atladık. Vallahi güzel yerden atladık. Aha gidiyoruz. Gidiyoruz. Zıpla bakayım. Son kez. Oy çıkış diyor. Vallahi çıkış. Artık çıkalım yeter ya. Bu ne biçim bir parkur ya. Çıktık. Aha diyor. Run home. Eve koş. Koş oğlum. Aha kebapçıdan çıktık. Az önceki çocuk demek ki kaçmış. Biz bir de içeri çağırıyoruz ya. Eve kaç. Kesin burada bizi kovalayacak. Aha bak. Geliyor. Arkama bakmayacağım. Arkamda. Değil mi? Arkamda. Nasıl bir yerde oturuyoruz biz? Aa, arkamdaki çıksaymış keşke. La git. Git. <laughs> Oğlum arkamda çıkmadı, yandan çıktı. Ağacın arkasına saklanmış. Psikolojim bozuldu vallahi. Eve koşacağız. Ev nerede? Aha şurada bir tane bahçe çiti var. Gördük onu. Şuradan koşacak. Hangi ağacın arkasına çıkacak manyak? Aha orada. Şuradan şuraya. İki tane mi geliyor? Yok iki tane değil, bir taneymiş. La gelme. La bizi yine kebap yaptı, eve kadar kaçamadık. Polisi molisi arayın oğlum, polisi arayın lan. Lan bir polis arayaydık, kaçaydık şuradan gideydik. Kaçtaki çitle bizim ev, bizim ev işte. Oğlum koş. Koş oğlum koş. Aha kebapçı geliyor. Şu ağacın arkasından dolan dolan. Aradan çık. He he salak kebapçı. Kaç bakayım, pizzacı mıdır kebapçı mıdır nedir ya. Neredeyse ev diyor. Zıpla. Atla. Oh geldik. <laughs> Salak arkada kaldı. Oh oyun parkına geldik bir. Şurada yine bak az oyuncaklı ördekli videodaki arkadaşlar manyak kovalayan ördek bu, bir ördek tekmeleyim şunu. Neyse arkadaşlar, size iyi günler diliyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videoları tıklarsanız güzel olur. Ne yapabilirim yani daha fazla. Abone olmayan olanlara çok fazla arkadaşlar abone ihtiyacımız var. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.